Teşekkürler. Sen uslu durduğun için gel böyle. Sana iki tane çanta aldım.
<laughs> Evet.
Güzeller mi? Bakayım. Göster. Gel bir yerde oturup bakalım onlara. İster misin? Gel. O zaman şu tarafa doğru gidelim. Gel. Gel.
Tamam. Sen burada mıydın?
Heh, gel. Sen uslu durduğun için,
Ağlamadım hiç.
ağlamadığın için aldım sana da.
Burada mı? He.
Sevdin mi?
He.
Güzel mi anneciğim?
Bunları bir kullandım artık. Tamam mı? Şimdi ben senin kullandım.
Sen zaten uslu durduğun için ben aldım sana onu.
Anne yeter valla.
Yoksa alamazdım ki.
Ağlattan ağla.
Teşekkür mü ediyorsun bana?
Anne tabii.
Gel bakalım, gel açacağız onları. Çok mu sevdin?
İşitirim mi?
Teşekkür etmedin bana.
İşitirim. Burada bir yerde oturabilir.
Gel üst kata çıkıp oturalım orada.
Tamam. Sen...
Bekle, yavaş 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 bas. Yavaş yavaş bas.
Neden?
Geliyorum, bekle. Orada beni bekle, geliyorum, tamam mı? Şuradan alacağım seni. Geri git, geri git. Git geri. Şuradan geleceğim. Dur orada, dur dur, oradan gelemezsin. Dur bekle beni.